Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Ee, e, videoya geçmeden önce like atıp abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yorumlar kısmına da düşüncelerinizi yazarsanız mutlu ve beni çok mutlu edersiniz. Dün Lazer'in e, rap şarkısına diss, e, diss şarkısına rap yani diss Brawl Stars diss şarkısına tepki çektik. Onu da izleyebilirsiniz. E, like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın. E, buralarım. Şimdi Kupa Ligi bitti gördüğünüz üzere. Şuradan da Kupa Ligi bittiğinde beş yüz elli ve üstü. bin altı yüz elli, şöyle bakalım ne kadar almışız. bin altı yüz elli aldık toplamda. Poco, Shelly falan yetmiş, çoğu yetmiş şu anda. Leon yüz yirmi, El Primo yüz yirmi, Jesse yüz yirmi, Penny yüz yirmi. Ee, like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayın dediğim gibi. Ee, aşağıdan ee, önceki Brawl Stars videolarımı izleyebilirsiniz. Bu arada kanalımızda hileli Brawl Stars ile ilgili bir tane video vardı. iki bin izlenmeyi geçti. İzleyip like atanlara ve yorum yazanlara çok teşekkür ediyorum. Ee, şimdi şöyle bin altı yüz elli yıldız puanını alalım. Ve aldık bin altı yüz elli yıldız puanı. Tam on üç bin yedi yüz seksen iki yıldız puanı oldu. Gördüğünüz üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, videoyu gece çekiyorum. Yarın, yarın sizlerle olacak video. Her gün saat beşte yeni videolarım geliyor. Like atıp abone olmayı unutmayın. Şöyle e, sizlerden dükkanda he, al, tamam. Ee, şöyle tek hesaplaşmada maç kasılmış savaşçılara bir bakalım. Ee, neleri düşmüş? on sekiz bin beş yüz. Oha. on sekiz bin beş yüz düşmüşüm. Ben en yüksek yirmi bine çıktım bildiğiniz üzere. Şöyle yirmi bindeki mega kutu falan açık. yirmi bin yirmi yediye çıktım. Ee, bayağı cidden düşmüşüm. Like atıp abone olmayı unutmayın. on dokuz bin beş yüz olmuştum öncekinde de. Yani kupa, şu anda kupa kasamıyorum pek bu sezon. Bu sezon belki kasarım. Bu sezonda kasamazsam bir dahaki sezonda zaten okullar falan açılacak büyük ihtimalle. O da tam belli değil. Yani koronavirüs var. Koronavirüs, siz de evde neler yapıyorsunuz? Onu da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ee, şöyle seviye değil de en çok kupa yapalım.
Ee, C C falan var. Şöyle tek hesaplaşmada ne gider burada? Tek hesaplaşmada mı oynayalım? Nerede oynayalım? Şuradan görev yapalım veya ya. Görev yapalım aynen. Yani üç maç kazan, çift hesaplaşma modunda savaş diyor. Çift hesaplaşma Gazi Vadisi. Burada bir Shelly ile oynanır bence. on maç kazan Shelly ile de maç var. Bu Ropes'i alacağım bu arada büyük ihtimalle. beş tane kalmış. Yarıda kalmış. Onu bir tamamlayalım. Değil mi? altmış bir olsun şu. Ee, savaşçılar diyelim. Shelly nerede? Shelly, Shelly, Shelly. Heh, şurada. Shelly fişek şokunu daha iyi bence. Evet. ikinci aksesuarı gelmemiş. Şöyle çift hesaplaşmaya giriyoruz. Siz de çift hesaplaşmaya girerken like at, aşağıdan like butonuna basmayı unutmayın. Bir saniyeniz olmaz. Like atıp abone olmayı kesinlikle unutmayınız. Unutmayınız. Bu arada aşağıda linkler var. Durum çektik. Durum ka-, videoları da var kanalın. Challenge'lar falan var. Onları da izleyebilirsiniz. Bu arada ben niye buraya daldım? O, o öldüm öleceğim. Kaç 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 kaç. Ben niye bir anda oraya daldım? Hiç söylemiyorsunuz. Ben niye daldım buraya? Oraya. Bu arada sizlere göstereyim. Saat gece on iki elli iki gördüğünüz üzere. Cidden dalga geçmiyorum. Yukarıda şöyle göstereyim. on iki elli iki görüyorsunuz. sıfır sıfır elli iki. Bir yani neredeyse. Gece birde yıldız puanlarını aldık. Kimse gece birde yıldız puanı alıp da video çekmez bu arada. Allah ya. Abi niye, niye bu kadar kötü oynuyoruz? Bizim adam da bir doğmadı gitti. Aa, doğdu doğdu doğdu. Cidden doğdu. Pedro Pro. Ben konuşurken Piper'ın bizim adam olduğunu unuttum. Kusura bakmayın. Şurada ama üç takım kaldı. Yani hem konuşarak hem oynamak zor oluyor. Şöyle köşeye doğru kaçalım. beş saniye var. Bizim adam gelse bir. Şöyle gülücük atalım, gülücük. Aa, doğdu. Piper vur. Hayır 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 hayır.
İkinci olduk. Çok problem değil bence. Artı yedi. İyi. Zaten bunda ikinci olduk mu galiba kazanıyoruz değil mi? Şöyle tekrar girelim. Ben, ben tekrar keşke basmasaydım. Neyse. Hemen çıkış yapabilirsek. Çıkış da yapamadık. Supercell'in en sevmediğim huylarından birisi şu çıkış yapamamak. Çift hesaplaşmanı tıkladıktan sonra Kattiye. Kattiye. Güzel isim Kattiye. Şunu şey sandım. Kopyası sandım Leon'un. Ee, sal beni sal. Sal brom beni. Öldürecek ya. Cidden çılgın. Aa, çok fena vurdu. Aa, o bizim Kattiye öldü ölecek. Sal, sal. Bu arada gece birde yani aldım yıldız puanlarını, gördüğünüz üzere gece birde bir şey olmadı. Gece birde Brawl Stars'ta. Şu gece birde aldık. Şuradan tekrar göstereyim hatta bak sıfır sıfır elli altı oldu, elli beşti. Az önce de gösterdim. Dalga geçmiyorum. Ee, video keserim tabii ki. Belki burası kesilebilir. Aa, on birlikler. Oo. Nasıl alacağız? Benim ulti var da. Benim vurmam lazım. Aha, aldık. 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 Bu arada gece olduğu için yani bağıramıyorum da. Onun için kusura bakmayın. Aldık. Son bir maça daha girelim. Sonrasında videoyu sonlandıralım. Bu arada kanalımda Brawl Pass çekilişi var. Onu söylemeyi unuttum. Katılmayı kesinlikle unutmayın. bin abonede açıklanıyor. bin abonede abone olan herkes katılmış sayılacak. Katılmış sayılmayacak. Katıldım yazanlar da katılmış sayılacak.
Söyleyeyim. Allah dur dur dur, sal sal. O tara tara tara. Hayır hayır. O Karl adam B L K mi B L X mi ne ismi? Adam bütün e, şeyleri kullanmış. İfade simgelerini isminde. Dün de dediğim gibi Lazali'nin yani Ali abinin yani disine tepki çektik. Disi yayınlandı onun bildiğiniz üzere. Şu anda yedi yüz bin falan izlenme olmuş. Ben baktım az önce. Bence gayet iyi. yedi yüz binden daha fazlasını hak ediyor. Gidip izleyin. Eğer izlemediyseniz büyük ihtimalle izlemişsinizdir zaten diye düşünüyorum. Aa, hayır hayır hayır. O kırk beş can. kırk beş can. kırk beş can. kırk beş can. Yapma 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 yapma. Yapma yanarız. Güzel. Güzel. B B'yi aldık. Orada odaklandım. Like atmayı unutmayın. Bakın win geliyor. Az önce win aldık. on birlik yüklükleri adamları öldürdüm. Ama bunlar biraz zor değil. Oo, bunu da aldık. Evet. Görevi de tamamladık bu arada. yüz tane jeton verecek. Kupa kastık ya baya. Ee, kaç kupa kastık? iki kere birincilik, bir kere ikincilik, üç maç attık. dokuz, dokuz, on sekiz, yedi, yirmi beş kupa kastık. Yani beş yüz yirmi beş ile beş yüz elli oradan da anlayabilirdim. Niye böyle hesapladım? Neyse. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ee, bu arada bu hoşçakalın diyorum direkt ya. Brawl Pass'e katılmayı unutmayın. Bu arada iki bin izlenmiş videomuzu ee, şu an çıkar büyük ihtimalle. Bir tarafta Brawl Stars videolarım, bir tarafta da o çıkar. Kartlar kısmında da bulabilirsiniz. Like atıp abone olmayı unutmayın derken birisi takım daveti attı. Şöyle reddedelim. on üç bin yedi yüz seksen iki oldu gördüğünüz üzere yıldız puanım. Hoşça kalın. Bye bye.